Sevgili çocuklar, hepinize günaydın. Bugün günlerden cuma, haftanın beşinci günü. Bugün nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Birlikte bir şarkı söyleyelim mi? Lütfen şarkıyı söylerken siz de bana eşlik edin. Hazırsanız başlayalım. Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa yerim, buğday yerim, yumurta veririm. Yumurta yiyin yani büyümeyi seçin. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Petek petek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin. Ben bir ineğim, ben bir ineğim. Ot yerim, su içerim, süt veririm. Sütümü için yani büyümeyi seçin. Mö.